Ali, porsiyon daha çek.
Hilal görev başında.
Ali. Handan. Hoş geldiniz. Cezaevinin aşçısı kızmıyor mu size?
Balıklarının tadı damağımızda kaldı.
Bugünkü balık yaramaz. Yani herhalde canlarını sıkmış birileri. Hamsiler de zaten Gürcistan'a kaçtı. Yani hiçbirini tavsiye etmiyorum bugün.
Ben yine sade salata yerim. Siz bilirsiniz.
Ya balıkların kokusu güzel geliyor. Ne varsa getir. Az önce Aliye'nin firarıyla ilgili söylediklerimi lütfen yanlış anlamayın. Yani siz sorumlusunuz demek istemedim. Yalnızca iyi niyetinizi suistimal etmiş olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Ali ile aramızda özel bir durum vardı. Size kim ne söyledi bilmiyorum. Ama belki size yine romantik gelebilir. Ama bu böyle. Merak ediyorum onu.
Mahkumları tanıdığımızı zannederiz. Ama bu çok zordur.
Konuyu değiştirebilir miyiz?
Kevser sus Allah aşkına. Bak abla fena bakıyor. Buraları dağıtıp hepimizi yerle bir edecek vallahi.
Çamaşırhanede çalışacaklar benimle gelsin. 5 kişi gelebiliyor. İsimlerinizi yazdıracaksınız.
Elmas. Perihan, Fatma. Hadi. Kevser. Hadi kalk sen de, kalk. Hadi yürüyün.
Telefon için. Bu Zinet bizi niye istemedi çamaşırhane?
O dişine göre adam seviyor. Biz ona gelmeyiz.
Eline sağlık. Yine çok güzeldi. Haksızlık ettim balıklarına.
Afiyet olsun.
Çayın var mı?
Yok, bitti maalesef.
Çırak mı aldın?
Evet. Yani hayır. Bir akrabam yardım ediyor bana.
Utangaç biri.
Öyle. Hem de kulakları duymuyor zaten.
Gidelim mi?
Hı hı. Yo yo, bu kez ben ödeyeceğim. Sizi ben davet ettim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yine bekleriz.
Hoşça kal.
Perihan, sen daha önce de çalışmışsın burada. İşi göster, anlat. Kirliler buradan, temizler de paketlenecek.
Uzatma uzatma. Atla deve değil ya. Alt tarafı çamaşır yıkanacak.
Al bakalım. Söyle seninkine. Neydi onun adı?
Baro.
Ne?
Baran yani.
<laughs> Söyle Baro'ya. Ne kadar çabuk gelebiliyorsa o kadar iyi. Görüşte anlatırsın her şeyi. O malı alıp gelene kadar biz de içeri nasıl sokacağımızı buluruz.
Ya sen beni yanlış anladın. Ben bir yakalanırsam benim cezam uzar.
Çıkınca ne yapacaksın?
Ve aynı işte barmaidliğe devam. Ya okulu bıraktım ama yolumu buldum ben.
Sürüneceksin yani.
Para biriktireceğiz diyorum kızım. Hem çıkınca bar filan açarız. İçkiler, müzik, dans.
Ya sen ne anlarsın müzikten, danstan falan ya.
Aa,
Ama ben var ya bir bar açsam. Yapacağız bir gün baroyla.
o gün bugün işte.
Özge Turgan, telefona.
Şimdi sıra güvercinlerde.
Baro?
Özge, sen misin?
Benim ne haber?
Nasıl becerdin aramayı, hayırdır?
Ne var Filiz, ne istiyorsun?
Hiç. Birazcık yardım.
Git başımdan, bana sarma.
Kolay bir iş. Senin şu güvercinler. Diyorum ki yani etrafta boş boş uçmasınlar. Ne o öyle? Yan gelip yat, ekmeği kap. İşe yarasınlar biraz.
Ne diyorsun sen ya?
İçeri bir şey sokmam lazım. Senin bu güvercinlerden birkaç tanesi bana çalışacak. Getir götür işlerimi yapacak. Filmlerdeki gibi.
Beni bulaştırma Filiz.
Amma yaptın ha. Sırdaş değil miyiz? Senin anahtar işine karşılık susarım. Güvercinlerini de çalıştırırım. Düşün. Sırdaş.
Bak beni dinle şimdi. Buraya gelsene. Seni çok özledim. Görüşe gel. Hem sana anlatacaklarım var.
Ya orada rahat dur bari. Gelemem hemen, yolsuzum, param yok zaten.
Kısa kes yeter.
Ya otostop yap, bir şey yap. Bak şimdi kapatmam lazım. Öbür gün görüş varmış. Hemen çıkarsan yetişirsin.
Tamam bakarız.
Ya kapattın da mutlu mu oldun?
Ah abla ya. Ben kuzucuklarımı yıkardım, paklardım böyle. Kar gibi. Ne güzel olurlardı abla ya. Mis gibi kokarlardı. Şimdi yurt köşelerinde perişan olacak yavrularım abla ya. Ben çıkana kadar unutacaklar beni abla ya. Sesimi, yüzümü, kokumu, her şeyimi unutacaklar.